Sefa Kındır'ın oğlu Musa Kındır'ın ilk tıraşını yapacağız. Yalnız genelde ilk tıraşlarda makas kesmiyor. Bakalım makas kesecek mi? Kesmeyecek mi? Kenarlarını
Abi makas kesmiyorsa makineyle yap. <laughs>
Biz de öyle yapacağız. Makas kesmeyeceği için makineyle kesmeye karar verdik. Makineyle kesmeye çalışacağız. Bakalım kesiyor mu?
Yalnız Musa şu an şu an makineye kilitlendi abi.
İki numara elim. İbrahim.
Biraz şok oldu.
Evet. Şu anda şok. Keselim mi saçı?
İlk tıraşı bakalım nasıl bir tepki verecek. Makine döndükçe o da dönüyor.
Şu an aynen. Güzelim saçlarından birazcık aldık. Bak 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 ne kadar güzel bir makine. Değil mi Musa? Şuradan birazcık alacağım.
Oğlum.
Güzel. Aferin.
Çalıştır oğlum. Bas gaza. Bak gaz burada. Buna basacaksın oğlum. Bak bak. Bugün bir yaşına giriyor.
Evet.
İlk tıraşında bir yaşında olmuş oldu.
O zaman ilk tıraşını kestiğim için çok onurlu.
Sanki anlıyor gibi hareketlere bak şunun. Bu arada Musa'ya kanal açıyorum. Musa'nın kanalını alt açıklamadan bulup takip edebilirsiniz. Çok tehlikeli bir YouTuber geliyor. Benden iyi olmasın. Hareketlere bak. Sanki beni anlıyor. Daha sen. Oğlum sen daha bugün bir yaşına giriyorsun. Nazar değecek lan. Yorumlara bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Nazar değmesin. Maşallah değil.
Amin, amin. Allah nazarlardan korusun.
Açılış konuşmasını yaptı. Kanalın ilk açılışıydı bu. Neden anlamadık ama ilerleyen zamanlarda anlarsınız. Ne gere gerek rek re gerek rek gere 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 gere. Ara gaz veriyor. Be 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 be. Sanki video çekildiğinin farkında da oyunculuk yapıyormuş gibi, böyle komedyenlik yapıyormuş gibi hareketler yapıyor. Yakışıklı oldu.
Bir numara.
Baba çığlık.
Oo.
İsyan mı lan babaya? Çığlık mı? Ha? Nazar değer diye bu yaşına kadar videolarda göstermedik çocuğumuzu. Artık bir yaşına geldi. İnşallah bu saatten sonra yavaş yavaş görürsünüz Musa'yı videolarda. Videolarda Musa'yı görmek isteyenler yorum yazsınlar, bakalım kimler istiyor. Bak biz senin için mücadele ediyoruz. Evet sen sıkıldın, sıcakladın biliyorum ama büyüdüğünde bu videoyu izlediğinde çok sevineceksin.
Gel hemen mutlu mod. Hiç çocuk maşallah güler yüzlü arkadaşlar. Nazar etmezseniz. Gerçekten çok zor.
Latif Bey.
Buradan ebeveynlere sesleniyorum.
Latif Bey.
İşiniz çok zor. Çocuk yapmadan önce bir kere daha düşünün. Zor olduğu kadar da güzel. Gerçekten çok güzel bir duygu böyle bir çocuğunuzun olması. O yönden de tavsiye ederiz. Dur oğlum dur dur.
Teşekkür ediyorum.
Tıraşımızı tamamladık. Eve geçiyoruz. Duşunu evde alacak. Yoksa burayı daha fazla karıştırır. Burayı birbirine katmadan gidelim en iyisi biz.
Aynen. Musa Bey hem kendisini hem de bizleri çok yordu. Ama yine de çok güzel bir tıraş oldu. Saatler olsun diyoruz.
Eline sağlık.
Allah'ım hayırlı ömürler versin.
Eve geçiyoruz.